Gökçe Dental, 15 yıl önce Adana'da şimdi ve gelecek nesiller için kalite, bilim ve çağ yakalamak mottosuyla Türkiye'de ağız sağlığını ve paydaşlarının refahını iyileştirmek için Kemal Yıldırım ve Elmas Yıldırım tarafından kuruldu. Kurulduğu günden bugüne kadar Türkiye'nin doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine birçok noktaya hizmet ağını buluşturan Gökçe Dental, bu gücünü şirket ismi olan Gökçe ve yönetim ekibindeki Göknur isimli kızlarından almaktadır. Başta Adana, Osmaniye, Gaziantep ve Mersin şehirlerinde çok yaygın olarak diş hekimliği kurulumu, satış sonrası hizmetler ve sarf malzeme tedariğinde ithalatçı firmadır. Yurt dışındaki birçok firmanın Akdeniz ve Güneydoğu bölgesinde distribütörlüğünü yapan Gökçe Dental, bölgedeki gücünü Türkiye'de gün geçtikçe daha çok hissettirmektedir. Diş hekimlerinin en önemli tedarikçilerinden biri olan Gökçe Dental, yenilikçi teknolojiyi, katma değeri yüksek ve rekabetçi ürün tedariğini, sürekli iyileştirmeyi, müşterilerinin yaşam kalitesini ve paydaşlarımıza değer sağlamayı ilke edinmiştir. Sektördeki uzun yıllarda oluşan tecrübe ve network ağı sayesinde çalıştığı hekimlere iki yönlü fayda sağlayan Gökçe Dental, sizlerin bu yoldaki en güçlü yol arkadaşınız olmayı istiyor. Aileden birisin. İşte seni bu kadar önemsiyoruz.